Akü tasarım hızlı şarj, 5 dakikada 200 kilometre, elektrikli araçta menzil kaygısı bitiyor mu? Tanıttığı batarya teknolojileri ile dikkat çeken Çinli CATL ve otomobil üreticisi SAIC-GM ortaklığıyla geliştirilen dünyanın en hızlı şarj olabilen bataryası tanıtıldı. General Motors'un Çin'deki ortaklığı olan SAIC-GM ve Çin en büyük batarya üreticilerinden CATL, yeni bataryalarını tanıttı. Lityum demir fosfat, LFP, yapısına sahip olan batarya, 6C şarj oranıyla, dünyanın en hızlı şarj olan elektrikli araç bataryası konumunda. SAIC-GM tarafından yapılan açıklamaya göre batarya yalnızca 5 dakikalık bir